Kısa bir Ege ziyaretinden sonra tekrar İstanbul'a döndüm ve şehirde doğayı yakalamak serimize devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz bu çiçek Pasiflora. Diğer adı Çarkıfelek. Özellikle stres azaltıcı, kaygı bozukluklarına iyi gelen, uykuyu kolaylaştıran, uykuya dalmayı kolaylaştıran, rahatlatıcı etkisiyle bilinen bir çiçek. İlk defa geçen yıllarda bunu yolumun üstündeki bir apartmanın bahçesinde fark ettim. Oradan böyle sokağa doğru taşmıştı. Pek koparmak istememiştim ama gerçekten bu sefer dayanamadım. Gördüğünüz gibi son derecede estetik, hem dekor olarak kullanılabilecek kadar güzel. Aynı zamanda da çok faydalı bir özelliği var. Bunun kurusunu kurudukları zaman da topluyorum. Çay olarak akşam yatmadan önce içmek rahatça bir uykuya dalmayı kolaylaştıracaktır. Bu şekilde suya koydum. Birazcık dekor olmasını istedim. Bugün zaten baktığımda kurumuştu. Bu canlılık bir gün devam edebildi. 3 tane topladım. Diğerlerinde arılar vardı. Onların da keyfine limon sıkmak istemedim. Evet, bunlar bu şekilde güzel dekor olabildikleri gibi Pasiflora'nın tıpta da eczanelerde biliyorsunuz bu isimle satılan şuruplar var. Bunları siz de rahatlıkla toplayıp gördüğünüz yerde bir tanesini her gün çay olarak demleyebilirsiniz. Şöyle bir dekor olarak nasıl duracak diye bir denedim. Gerçekten görüntüsü iç açıcı oluyor ve ortamı da değiştiriyor, şekillendiriyor. Ferahlatıcı bir özelliği görsel olarak da mevcut.